Duvar kağıdı boyaya göre aslında çok daha ekonomik bir üründür. Kullanım süresi düşünüldüğünde çok daha sık boya yaptırmanız gerekir normalde. Ama duvar kağıdı en az 10-15 yıl çok rahat kullanabilirsiniz. Zaten firmaların garanti süreleri de 5 ile 10 yıl arasındadır bu ürünlerde. Bununla beraber uygulaması çok pratiktir ve aynı zamanda bakımı çok rahattır. Örneğin bir duvar kağıdını ıslak ya da nemli bir süngerle normal duvar kağıtlarını çok rahat temizleyebilirsiniz. Kumaş ya da kadife ürünlerde ise bunların bir fırça ya da elektrik süpürgesiyle rahatlıkla tozunu alabilirsiniz. Gelişen teknolojisi sayesinde yeni nesil vinil duvar kağıtları özellikle renk açısından çok avantaj sağlamaktadır. Örneğin renklerinde herhangi bir solma ya da bozulmayla karşılaşmazsınız. Bununla beraber boyaya göre en büyük avantajı yırtılan ya da sökülen yerlerde çok rahat tadilat yapılmasıdır.